Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Avaza'daki yabancı şeflerden birine Covid on dokuz teşhisi kondu. Görevliler karantinaya alındı. altı Ağustos'ta Orta Asya Devlet Başkanlarının Avaza Ulusal Turizm Bölgesi'ndeki toplantısı sırasında, bölge halkların ulusal yemeklerinin sergilenmesi de dahil olmak üzere birçok başka etkinlik düzenlendi. Orta Asya'dan şefler Türkmenistan'a katılmaya davet edildi. Türkmenistan tarihi, muhabirlerine göre, Türkmen tarafı büyük ziyafet salonlarından ve restoranlardan Avaza'ya aşçılar gönderdi. Şeflere ek olarak, bu işletmelerin liderleri, misafirlere hizmet etmek için birkaç çalışanını görevlendirmek zorunda kaldı. Temmuz ayında Avaza'ya gönderilen tüm catering çalışanları Covid on dokuza karşı aşılandı ve seyahat öncesi P C R testi yaptırdı. İnsanların yedi ve sekiz Ağustos'ta Ashgabat'a dönmesi gerekiyordu, ancak yabancı şeflerden birinde koronavirüs tespit edildiğinden hepsi karantina için otellere bırakıldı. Şu anda karantinanın üç gün süreceği açıklandı. Bu süre zarfında etkinlikler sırasında Avaza'da bulunan herkes Covid on dokuz açısından kontrol edilecektir. Karantinadakilerin Avaza'da dolaşmaları ve yüzme havuzlarını ziyaret etmeleri yasaktır. N T Z topraklarında bulunan dükkanlarda market alışverişine gitmesine izin verilir.